Bak şimdi şöyle yapacağız. Geldiği zaman sen ona şöyle seslen. Erkut'cum. De ki salağın kafası karışsın, sana odaklansın.
Ya niye salak diyorsun çocuğa?
Ulan o kadar şey anlattım, buna mı takıldın? Geliyor geliyor. Şişt, geliyor hadi. Dediklerimi yap.
Erkut'cum. Ay ne yapıyorum ben ya? Bir gel gel bir şey söyleyeceğim. Koş.
Geliyorum.
Kardeş Fikirtepe bu taraf mı?
Bu taraf mı yoksa?
Abicim üzme kendini. Nazmiye yengem böyle eser gürler ama biliyorsun onu. Affeder. Sen zaten bir şey yapmamışsın ki.
İşte onu diyorum ben de kızım. Yani bir şey yapmış olsam...
Ya takılmayın böyle şeylere. Gençken olur bunlar. Yelda ile biz de az didişmezdik hani, değil mi Yelda?
Tabii canım, aman az mı? O inat yapardı, ben inat yapardım. Böyle atışır dururduk. Bazılarına tabii siz de tanık oldunuz ama orta yolu her zaman bulduk.
Tabii ya.
Evet bakın burası önemli. Orta yolu bulmak çok önemli. Mesela şimdi Nazmiye yengem bir yargıya varmış, kendince bir karar vermiş.
Aynen o şekilde yaptı.
Ha. Peki Rıza abinin bakış açısı o önemli değil mi? Oradan bakmış mı hiç olaylara? Hayır. Yoksa bir dursana bir düşünsene değil mi? Yok. Yani kendince bir karar vermiş. Halbuki Rıza abinin bunu neden yaptığını anlasa belki... <laughs>
Tabii dinlemiyor ki, dinlese anlayacak.
Dinlemez, dinlemez. Ama seni anlamamakla suçlar. Değil mi?
Niye durduk yere suçlasın Nazmiye yengem Rıza abimi? Demek ki anlamıyor abim. Anlasa böyle yapmayacak. Anlasa abim bazı şeyleri hatasını anlayacak ve kabul edecek.
Ya kızım bir hatam yok diyorum ya.
Ya tamam çocuklar, tamam ya. Adam bir şey yapmadım diyor, hatam yok diyor. Niye gidiyorsunuz üstüne?
Bir saniye. Rıza abim karısı için, ailesi için elinden gelen her şeyi yapmış. Bu dağ gibi adam daha ne yapsın? Bir şey istemiş, küçücük bir şey istemiş, çok mu? Neler yapmış eşi için? Ufacık bir anlayış bu kadar mı zor?
Ya beni bir salın ya. Allah aşkına başka yerden örnek verin siz. Beni bir salın ya.
<clears throat> Ya Sametler nerede? Onlar yemeğe gelmeyecek mi?
Aman yok canım, Hülya'nın karnı aç değilmiş. Samet de sonra onunla yiyecekmiş.
Ha. Demek ki birisi bir karar alınca diğeri de ona ayak uyduruyormuş. İkisi beraber ortak oluyorlarmış yani, değil mi? Çünkü nedir? Çifttir bunlar ve çiftler böyle yapar.
Yani bizde mi hata oldu yine şimdi? Yine döndü dolaştı muhabbet bana geldi. Ne oldu? Onlar örnek çift, biz eşek başı mıyız yani?
Yok abi, seninle bir bağlantısı yok, yanlış anlama sen.
Ben doydum, herkese afiyet olsun, kalkıyorum. Hadi Ayşe.
Ben doymadım.
Ama çiftler böyle yapar. Birisi kalktığı zaman diğeri de kalkar. Hadi.
Doymuşum. Çünkü çiftler böyle yapar. Afiyet olsun, kusura bakmayın. Afiyet olsun.
Afiyet olsun kızım.
Afiyet olsun.
Kerem, bir ara gel de seninle bir şey konuşacağım.
Aa, ne konuşacaksın Kerem'le?
Hey canım, iş güç ya.
Ben de doydum. Elinize sağlık. Ziyade olsun. Ben müsaadenizle bir...
Tabii tabii tabii, rahatına bak sen. Afiyet olsun oğlum.
Afiyet olsun. Alo Ceyda'cığım.
Yelda teyzeciğim, nasılsınız?
Aa, iyiyim canım, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok çok iyiyim ben, acayip iyiyim. Ben size bir şey soracaktım, ben size. Ya yılbaşında ne yapıyorsunuz siz? Kulübe gidecek misiniz? Kulüpte mi olacaksınız?
Aa, yok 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 yavrum. Yılbaşında biz evde olacağız. Senin eğer bir programın yoksa diyorum <laughs> yani.
Aa, ben Ceyda Aran plan yapmayacağım ha. Ya delirmişsiniz siz Yelda teyzeciğim, hiç merak etmeyin, ben partiliyorum, bayağı partiliyorum. 2020'ye yakışır bir şekilde <laughs> partiliyorum, siz hiç merak etmeyin. Ama ben sizi merak ettim yani, sizi merak ettim, siz sıkılmayacaksınız değil mi? Siz kim kim olacaksınız?
Biz Ayşe'nin ailesini davet ettik ama ne bileyim işte ben de rahatsız olursun diye aramak istemedim. Herhalde bozulmadın değil mi?
Aa, <laughs> yok canım ya, ben bozulacağım. Niye bozulacakmışım? Ya Yelda teyzeciğim, siz bana neler yaptınız? Bozulmadım ben, buna mı bozulacağım? İyi o zaman, size iyi eğlenceler. İyi eğlenceler, öpüyorum çok. Görüşürüz.
Ay tamam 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 canım, ben de çok öpüyorum seni. <laughs> Hoşça kal.
Geliyor mu?
Gelmiyor.
Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?